Doğum yaptıktan sonra henüz daha lohusalık döneminin ilk saatlerinde genelde hemşire veya bazen de doktor gelip bir karından muayene yapar. Ve özellikle de sezaryen sonrasında belli aralıklarla gelip karnınıza böyle bastırırlar. O karna bastırmanın amacı bir yandan rahimin toparlandığının anlaşılması için işte e, rahimin büyüklüğüne bakmak, öte yandan da içindeki kan birikimini boşaltmak. Çünkü eğer kan birikirse rahim içinde rahimin kasılması engellenebilir, ağrı yapabilir. O yüzden belli aralıklarla normal doğum olsun, özellikle de sezaryen sonrasında belli aralıklarla karnınıza bastırılması tamamen sürecin bir parçası. Özellikle ilk on iki saatte işte e, hemşire belli aralıklarla tansiyonunuzu ölçmeye gelecek. Ondan sonra işte e, size şikayetlerinizi soracak, damar yolunuzu kontrol edecek. Bir de arada sırada böyle karnınıza bastıracak ki içinde kan kalmasın bir yandan. Öte yandan da rahim doğum sonrasında hemen göbek deliği seviyesine iner. Bu tamamen normal bir toparlanma sürecidir ve her günde giderek ufalır. O süreci kontrol etmek için işte belli aralıklarla karnınıza bastırılacak.